Merhaba arkadaşlar. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi iki. Yeniden yeni bir video ile beraberiz. Neler konuşacağız bugün? Aslında yılın geri kalanını konuşacağız. Ee, ana etkiler, dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Daha çok böyle ana noktaları, hepimizin hayatında mutlaka etkisi olacak gezegen hareketlerinin üstüne ben durmaya çalışıyorum. Ee, onun için çok fazla video yapmıyorum. Aslında çok fazla konu var. Her gün bir video yapılabilir ama eğitimlerde, workshoplarda, birebir görüşmelerde hep bunları anlatıyorum ama ondan sonra tekrar olacak diye çok da vakit olamıyor bazen. O yüzden burada daha çok ana noktaların üstünde duruyorum. Şimdi e, yılın yarısından çoğu geçti aslında. Bu yılı dört parçaya ayırmıştık. E, ilk parçası on dört Nisan'a kadar olan dönemdi. on dört Nisan'da ne oldu? Jüpiter burç değiştirdi ve yeni gündemler oluşturdu. E, ikinci etap on dört Nisan'la yirmi sekiz Temmuz arasındaydı. Bu dönemde bitti ve şimdi üçüncü dönemdeyiz. Üçüncü dönem yirmi üç Ekim'e kadar devam ediyor. Daha sonraki son dönem de yirmi üç Ekim'de başlayacak. on yedi Ocak'a kadar devam edecek. on yedi Ocak'ta senaryo tamamen tekrar değişiyor. Onları zamanı gelince konuşuruz. Ee, şimdi bugün daha çok üstüne durmak istediğim konu şu: on Ağustos'ta. <clears throat> Ağustos ayının başı muhtemelen birçok insan için zor geçmiştir. Tartışmalar, anlaşmazlıklar, kazalar, işte sakatlıklar gibi birçok konu vardı. Ee, bunun nedeni Mars'la Rahu'nun Koç burcunda birleşmeleriydi. Ayın onunda Mars Boğa burcuna geçti. Ve şimdi oldukça uzun bir süre e, Boğa burcunda devam edecek. Hemen hemen önümüzdeki Mart'a kadar. Tabi arada İkizler burcuna geçecek ama yıl sonu geri hareketi olacak. Biliyorsunuz Mars iki yılda bir geri harekete geçer ve burada sorun yaratır. Bu sene de sonuna denk geliyor bunlar. Biraz onların üstüne dururuz. Ee, şimdi Mars'ın hareketi aslında şöyle düşünelim. on Ağustos'ta başladı. Ee, Boğa burcunda. Mars nedir? Mars aslında eril enerjidir. Aksiyondur, harekettir, tutkudur, motivasyondur, heyecandır. Ama bunun yanında savaşları temsil eder. E, agresyonu temsil eder, öfkemizi temsil eder. Şimdi bunlar Boğa burcunda. E, Boğa burcuna geçti Mars. Boğa burcu nedir? Maddi, e, bizim paramızı temsil eder Boğa burcu. Ailemizi temsil eder. Güvenlik ihtiyacımızı temsil eder. İşte güzel yemekleri temsil eder. E, ama daha konforludur. Çünkü Boğa'nın yöneticisi Venüs'ün e, etkilerini taşır. Daha rahattır, daha sakindir.
Daha dişi enerjidir aslında. O yüzden ne olacak? Aslında mesela eril enerji daha fazla dişi yönünü ortaya çıkartmaya başlayacak. Yani hepimizin içindeki aslında dişi enerji daha fazla aktive olacak. Bu neleri getirir? Yaratıcılığı getirir en başta. Merhameti getirir, şefkati getirir. Bunlar etkin olacaklar. Onun için yaratıcı yönümüz yeni ürünler çıkartmak için, yeni fikirler için aslında Mars'ın harekete geçirme etkisiyle tetiklenerek vücut bulabilir. Bunun tam tarihlerini de paylaşacağım. E, özellikle ilk etki on altısına kadar, on altı Ekim'e kadar. E, on altı Ekim ile on üç Kasım arası Mars e, İkizler Burcu'na geçecek. Sonra tekrar on üç Kasım'la on üç Mart arası tekrar Boğa Burcu'nda. Çünkü dediğim gibi otuz bir Ekim'le on iki Ocak arası geri harekette. Geri, geri harekette olduğu zamanlar bir burçta çok uzun süre kalabiliyor. <clears throat> Özellikle geri hareket kısmında biraz bizi de yoracak. Bütün dünya yani yoracak. Özellikle de e, Kasım ayında e, ay tutulması, Ekim ayında da güneş tutulmaları var. yirmi beş Ekim'deki güneş tutulmasıyla beraber Mars Retrosu oldukça sorun yaratacak. E, bu dünya genelindeki bir sorun olduğu için hepimizi etkileyecek. Biliyorsunuz Mars savaşları, depremleri, bunların hepsini tetikleyebilecek güçte. Ve e, tutulma aksında Güney Ay düğümü, yani Vedik Astroloji Ketu ile beraber bu dünya genelinde dediğim gibi böyle istenmeyen konuları gündemimize getirecek. Yani Kasım ayında büyük ihtimal bu Ukrayna-Rusya olabilir, e, Pasifik tarafında Çin'le Tayvan arasında olabilir ya da herhangi başka bir yerde olabilir. Gündemimize daha çok olacak bu konular. E, bu nedenle e, planları ona göre yapmak lazım. Aslında bu önümüzdeki sürecin ana temel e, unsuru şu. Güvenlik arayışında olacağız. Güvenlik ihtiyacı çok güçlü olacak. Bu süreç içinde e, hem bireysel olarak biz hem dünyadaki ülkeler, karar vericiler, herkes kendilerini daha fazla güvende tutmak için adım atacaklar. İşte sorun burada çıkabilir. O yüzden biz de kendi doğum haritalarımızı, özellikle tabii burada herkesin farklı alanlarda yaşayacak bunlar. Her ülkede farklı yaşayacak. Bazı ülkeler için çok faydalı yerleşimler var. Bazı ülkeler bundan çok fayda sağlayacak. Bazıları ciddi zararlara uğrayacak. Ama burada işin özünde biz e, genel etki bu ama hepimizin haritasında dediğim gibi Mars'ın transit geçtiği evle ilgili, eğer Mars'ın sevdiği bazı evlerden geçiyorsa bu, bizim o yaratıcılık, girişkenliğimiz, yeni bir ürün çıkartma potansiyellerimiz daha fazla olacak. Bazı insanlar çok daha kolay ve fazla para kazanacaklar bu süreçte. Çünkü temel etki maddi güvenlik. Ama Herkes maddi güvenliğe odaklanacaksa demek ki orada bir sorun var. O yüzden bu yıl sonu özellikle Kasım'dan sonraki süreç tetiklen, güneş tutulması beraber tetiklenecek süreçte e, kripto paralara da, e, hisse senetlerinde de, diğer bütün araçlarda dediğim gibi biraz zorlanma olabilir yıl sonunda ama ondan önce piyasa iyi olacak. E, özellikle <clears throat> mesela kripto paralarla ilgili on iki Haziran'da ben bir yani video yapamadım ama on iki Haziran'da Instagram'dan bir tane post attım. Hatta duruyor hala benim e, listemde. E, taban oluşumu tamamlandı diye Bitcoin'de. Çünkü Bitcoin'i ve kripto paraları baskılayan gezegen etkisi azaldı. Ortadan, şimdilik ortadan kalktı diyebiliriz. E, ama şimdi e, bu etki bir süreliğine gelmeyecek Ocak ayına kadar. O yüzden ana trend yukarı Ocak ayına kadar. Ee, dediğim gibi bu Ekim, Kasım, özellikle Kasım, Aralık ayları e, ama en geç Ocak ayı e, tekrardan düşüş döneminin başlayabileceği bir süreç. O yüzden e, ben işte on iki Haziran'da postu attığım günlerde ufak tefek birkaç işlem yapıp dokunmadan bekliyorum. E, Eylül ayında Ekim ayına kadarki süreç gayet rahat. Daha sonra Eylül sonu ufak bir düzeltme olabilir. Sonra da Ekim sonu tekrar bu dediğim tarihlerde e, bazı düzeltmeler olabilir. <clears throat> E, ama dediğim gibi ben e, yıl sonuna kadar e, iyi bir süreç bekliyorum e, kripto paralarda ve hisse senetlerinde. E, sadece bu dediğim tutulma zamanlarında dikkat edelim. O zamanlarda ani beklenmedik kırılmalar olacak çünkü piyasalarda. Dediğim gibi bu muhtemelen savaşla ilgili, savaş çıkar çıkmaz ama bunun beklentisi ve bunun enerjisi gündem olacak. Ama ne boyutta olacağını e, onu tam yani savaşın çıkıp çıkmayacağını ya da hangi aşamada ne kadar büyük bir şey olacağını öngöremiyorum. Ama gündem bu olduğu için piyasalara yansımaları olacak. Dediğim gibi yirmi beş Ekim'de güneş tutulması, sekiz Kasım'da da ay tutulması var. Bu her iki etki de oldukça hem bizi kendi hayatlarımızı biraz yoracak hem piyasaları yoracak. Ama bunlardan sonra finansal piyasalarda daha da iyileşmeler başlayacak. Onu da söyleyebilirim. E, Bireysel haritalarda herkesin dediğim gibi farklı evlerinden geçiyor. Hangi evinizden geçiyorsa o ev konularında yaratıcı yönünüz ortaya çıkabilir. Ee, işte mesela Boğa'nın başka bir e, tanımı, tasvir ettiği şey daha doğrusu yeme alışkanlıklarımızdır. Bunları düzenlememiz gerekecek bu süreçte. Yeme alışkanlıklarıyla ilgili yeni fikirler aklımıza gelir. Yeni bizi oraya götürecek, orayı tetikleyecek ufak tefek sağlık sorunları yaşatabilir. Özellikle haritasında Mars retro olmayanlar bu dönemde daha çok etkilenecek. Mars retro olanlar, özellikle Boğa'da retro olanlar için de iyi fırsatlar gelebilir böyle bir süreçte. Ee, <clears throat> bunun dışında şu anda Jüpiter ve Satürn retrolarından dolayı olayların daha yavaş geçtiği, konuların, yeni konuların açılmadığı ama özellikle bu yılın başında hayatımızda yaşanmış ama tam kapanmamış konuların tekrar gündeme geldiği dönemler yaşayacağız. Özellikle yirmi üç Ekim'e kadar. O yüzden yirmi üç Ekim'e kadar yeni gündemler çok fazla oluşmayacak. Daha önce açılan gündemlerin tekrar üstünden geçirip kapatılması çalışılacak bir şekilde. Ve özellikle Satürn'ün bu son retrosu Oğlak Burcu'nda. Ne zaman girmişti Satürn Oğlak Burcu'na? iki bin yirmi Ocak sonunda, yani pandemi, yani girer girmez pandemi başladı. E, pandemiyi yaratan aslında Rahu'nun bir Rahu'nun transiti, Jüpiter'in ve Satürn'ün e, transitleri bunu gerçekleştirdi. E, özellikle Satürn ve Jüpiter o dönem Oğlak Burcu'nda buluşmaları, kısıtlanmaları çok büyütmüştü. Şimdi Satürn tekrar yirmi üç Ekim'den sonra direkt harekete geçiyor. Yani aslında pandemideki hareketin aynısına gelecek. Yani kısıtlamalar, engeller, ekonomide sıkıntılar. Ama bu sefer yanında Jüpiter yok. Jüpiter de Balık burcunda, yani daha iyi çalıştığı kendi burcunda olduğu için eskisi kadar etkilenmeyeceğiz bu pandemik koşullardan. Yani bunu nasıl yorumlayabiliriz? yirmi üç ile beraber direkt harekete geçecek. on yedi Ocak iki bin yirmi üçte de artık kalıcı olarak <clears throat> Kova burcuna girecek. Demek ki yirmi üç Ekim ile on yedi Ocak arası e, ufak tefek tekrardan Covid ile ilgili e, kararlar alınabilir. Eskisi kadar olmayacak ama belki işte maske belli ölçüde geri gelebilir. Yine aşılar konuşulabilir. E, <clears throat> bunlar son defa konuşulacak ve önümüzdeki Şubat'la beraber artık tamamen e, tarihe karışacak bu konuda. O yüzden bununla ilgili de iş yapanlar ya da buna göre plan yapanlar e, bunu dikkate alabilirler. E, hayatlarımızda da aynı şekilde e, iki bin yirmi ile yirmi iki hmm, Haziran arasında hayatımızda yaşadığımız konulara benzer etkiler devam ediyor. Ama biz ana etkileri yaşadığımız için şimdi o kadar çok büyük bir sorun olmayacak. Geçici bir etki. Dediğim gibi Satürn'ün yaratacağı ana senaryo E, iki bin yirmi üç Ocak on yedi ile beraber başlayacak. Onunla ilgili ayrıca zaten uzun uzun konuşuruz. E, eğitim ve dersleri yaparız onlarla ilgili. E, <clears throat> dediğim gibi otuz bir Ekim'le on iki Ocak arasında yaşanacak Mars Retrosu. iki yılda bir olur ve gerçekten hem ülkemizde hem, e, dünyada mutlaka Mars'ın temsil ettiği alanlarda sorun çıkartır. İşte silahlar da buna giriyor, depremler de buna giriyor. Yaza gelmemesi iyi, yangınlar çünkü buna denk gelir. E, yangınları da yapabilir ama kendi içimizde, yani dünyada da bir öfke patlaması olabilir. Ama dediğim gibi ana tema güvenlik ihtiyacı. Yani en çok içgüdüsel olarak bizi etkileyecek şey bu yıl sonunda güvenlik, maddi güvenlik, alanımızın güvenliği, ülkenin güvenliği, bütün dünya için geçerli olacak. Sorunu bu çıkartacak. O yüzden biz de kendi, e, haritamıza bakarak bunların nerede gerçekleştiğine bakalım. Hangi evden geçiyorsa o ev konusundaki organa dikkat edelim. Oradaki insanlarla ilişkimize dikkat edelim. Çünkü Mars birikmiş öfkeyi, beklettiğimiz, e, tepkileri, e, kontrolsüz bir şekilde çıkartmamıza, göstermemize neden olabilir. Bu da bizim ilişkilerimize zarar verebilir. Bu geçici bir süre. Bu süre içinde dünyada da kendi hayatımızda da eğer hata yapmazsak o zaman bu süreç bittiği zaman kaldığımız yerden devam ederiz. Ama bu süre içinde bir şey tetiklenirse bunun etkileri uzunca süre hayatımızda ve ya da dünyanın gündeminde kalacak gibi gözüküyor. E, kriptolarda da dediğim gibi <clears throat> daha iyi bir dönem. E, bu özellikle Eylül ayın, yani önümüzdeki bir ay e, daha rahat, yani onu çok engelleyecek bir gezegen pozisyonu yok. Ufak tefek düzeltmeler olacak. Bu yılın sonuna doğru e, ben yine her ay yaptığım bu videolarda bahsederim yakınlaştığı zaman da. Bu yılın sonuna doğru yavaş yavaş realizasyon yapma için fırsatlar olacak, e, bahaneler de olacak. Onun için dikkatli olmak lazım. Şu anda temkinli, iyimser olarak e, yukarı doğru bir trend içinde olacak piyasa. Burada e, inşallah herkes zararını yavaş yavaş çıkartır, kâra geçer. Mutlu mesut e, yatırımlara devam eder. Şimdi bu kadar. E, bu önümüzdeki birkaç ayın ana teması gibi gözüküyor. Ben öyle gördüm ya da. E, yine farklı bir e, konu olursa ya da önümüzdeki ay e, tekrardan özellikle Ekim ayı yaklaştıkça piyasalar birazcık daha hararetlenecek. Ekim ayı ile beraber e, yani Ekim ayına doğru yeniden yeni bir video e, çekerim. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.